Bam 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 bam. Arkadaşlar merhaba, ben Gergedan. Zaten adımız adım bu değil, Gergedan değil. Adım Aa, adım şey şey adımı biliyorum ya. He, şey, Bruni Bruno. Adım Bruni Bruni Bruno. Bu, burada alt, alt yazıda görünsün diye şey yaptım. Neyse. Oy. Bir dakika yapmam lazım bunu. İlk defa bir dakika yapacağım ben bunu. Niye? Şimdi işim bitti gergedan. Yani şey Bruni Bruno. Niye? Aa. Ama ama bir dakika yapmayı başardık. Hadi bay bay. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya iki like veya on like veya elli like gerek. Hadi görüşürüz. Bay bay.